Arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan, köyümden, baba ocağımdan herkese selam olsun. Dün gelirken kuru yufka aldık böyle hemen canımız çektiğinde kahvaltıda böyle reçelle yemek istediğimizde kızartırız diye kuru yufka aldık. Ondan sonra kahvaltıya şimdi onu kızartıyorum arkadaşlar. Annemin çamaşırlarını astım. Dışarıda mis gibi bir hava var. Azıcık şöyle kahvaltı faslını bir aradan çıkaralım istedik. Altını da açayım. Güzel güzel kızarsın. Bir alt üst edeceğim. Ondan sonra kahvaltıya geçeceğiz. Yumurtamızı da söndü mü? Ay sönmüş. Niye böyle oldu? Heh. Ocağı unutmuşum. Niye yanmıyor anne?
Gaz gelmiyor. Niye kapattın? Gaz gelmedi.
Şey üstü yamulmuş.
Baba ne küçükken hep buralarda oynadık hatırlıyor musun?
Tamam.
He.
Heh, yandı. Ben de diyorum niye cızırdamıyor. Tamam. Şu böreğimizi bir kızartalım. Kahvaltı faslımıza geçiş yapalım.
Bir kere beni çok korkuttunuz, çok güldü. Oğlan Yeliz aşağı çekecek.
Annem çayı falan demlemişti.
Bardak aşağı düşer, balkondan aşağı dolanıyor.
Şimdi hazırlıkları yapalım.
Ne yapar?
Kahvaltımızı bitirelim.
Sakat kalsaydı.
Turşumuz olmazsa olmazımız. Turşu kavurması arkadaşlarım. Dün akşam da bir tava böyle bir tava kavurduk yedik. Şurada böreği ben birazcık yaktım arkadaşlar. Size video çekerken böreğin altı da açıktı. Cayır cayır yandı. <laughs> Şurada da yumurta haşlıyoruz. 6 tane yumurta koydum. O da bir haşlansın. Kızlar çok seviyorlar kayısı kıvamında yumurtayı. İnşallah ayarlayabiliriz bakalım. Çayımız da hazır. Şimdi masayı hazırlayacağım. Ben masayı hazırlayana kadar o çay oluverir. Turşumu da şöyle bir karıştırayım. Anneme diyorum ki bugün her şey yanıyor anne diyorum. Soğanı da böyle birazcık karamelize ettik. Gördüğünüz gibi. Karadeniz'in kahvaltısı. Turşu, çay, ekmek yetti gitti arkadaşlarım.
Yumurtayı unuttun,
Yumurta, peynir. Hayır sadece turşu da olsa yetiyor da bize anne.
peynir. Öyle tabii Doyuruyor da.
Yani doyuruyor bizi. Ekmeği bandıra bandıra.
Ekmek oldu mu her türlü, ekmek oldu mu her türlü doyuruyor.
Yani böyle işte. Şimdi masayı hazırlayacağım. Hatta ben anneme peynir getirdim arkadaşlar. Annemin bana verdiği peyniri geri getirdim. Bakın şöyle göstereyim. Dondurucudan çıkardım getirdim. Annem bana yapmıştı. Şimdi annemin ineği yok biliyorsunuz. Kraliçeyi sattı. Kraliçe Tali yengenin kraliçesi oldu artık. Bakamadığı için onu sattı. Sütü yok yani, sağılır denir. Böyle sütü yoğurdu evde yok. Dışarıdan alıyor. Çok böyle dışarıdan hazır market peynirlerini de yiyemiyor. O yüzden anneme şöyle gelirken bana verdiği peynirlerin bir kısmını getirdim. Biraz daha var. Bir de ne getirdim biliyor musunuz? Annemin kara kızına bakın teyzeleri. Buradan böyle mutfağı izliyor. Boncuk. Boncuk kız. Dün akşam bir ses duyduk biz burada otururken arkadaşlar. Annem camları da kirlenmiş bayağı. Bir ses duyduk. Köpek kedilere saldırıyor sandım ben, böyle yavru kedilere. Çünkü vızıklama sesi geldi. Şey yaptım, el feneriyle beraber çıktık bir bakalım dedik. Ondan sonra bir baktık bu minnoşun ağzında kocaman bir keme. Ama yani böyle yavrudan, yani kedi yavrusundan kendi kadar vardı diyeyim neredeyse. Kocaman meğersem onu sıkıştırmış. Vızık vızık onun sesiymiş arkadaşlarım. Evet. Minnoşlarımız böyle evin önünü falan temizliyor işte. Hepsinin ayrı bir görevi var. Şeyi getirdim. Bir bidon da süt getirdim arkadaşlar. Kraliçenin zamanında bana süt vermişti. Ben de eve götürüp dondurucuya atmıştım. <laughs> Sütünü de getirdim. Biz market sütlerini falan kullanıyoruz zaten. İhtiyaç olduğunda alıyoruz ama annem o tarz şeyleri çok, market sütünü hiç istemez.
Yiyemiyorum.
İşte komşulardan alıyor, Tali yengemden alıyor. Onların da böyle süt sattığı yerler var. Çok böyle istediği kadar da hani şey olmuyor. Ne kadar alıyorsun hani haftada?
Ne bileyim ben.
Bittikçe.
Bittikçe bir plastik yoğurt süt alayım haftada. Bazen bir kola şişesi alıyorum.
Bazen kola şişesi. <laughs> Yani küçük 2,5 litrelik falan alıyor.
2,5 litre alıyorum, 5 kiloluk alıyorum. Tek yine bitiremiyorum ki kediye köpeğe veriyor.
İdare ediyor işte arkadaşlar. Şimdi kraliçenin kızı gebe. Onun doğumunu bekliyor bakalım. Mart ayında doğacakmış. Balık burcu olacak danası. <laughs>
Allah kısmet edersin.
İnşallah inşallah. Şimdi ben hazırlayayım kahvaltımızı. Üstümü de bir değiştireyim. Hazır zaten kahvaltımız. Masamız da hazır. Alişim hemen bir böyle yumurta falan yedi. İlacını içti. Biz de şimdi hep beraber oturacağız. Tekrar bir davet ederiz Ali Bey'i, gelir o da. Turşu kavurmasını o da çok seviyor arkadaşlar. Öyle işte. Çok şükür Allah'ım bir kavuşma daha yaşandı.
Şey abi ben dedim turşum yok dedim. Bak pancar getir dedim. Ben bir tane istedim. O iki tane getirmişti. Sarma sardım yarısında. Hepsini turşu koymadım. Duruyor işte.
İyi, iyi bakalım.
Kara kız gözümün içine bakıp duruyordu şurada. Arabadaki mamaları aldık arkadaşlar. Ben mama almayı unuttum dün. Cansu'ya da dedim. Beni nasıl mamasız gönderdin kızım? Nasıl aklına gelmedi dedim. Vallahi arabadaki mamaları şöyle minnoşlara verdim. Yesin, şifa olsun bakalım inşallah. Buradayım anne. Benim oğlum ne kadar büyümüş. Bakın teyzeleri, benim bodim ne kadar büyümüş ya. Yavrum. Çocuğum sen çok büyümüşsün annem. Çok büyümüşsün annem sen. He? O da kaptı kedi mamasından. Heh. Yavrum yavrum çıktık. Yollara düşeceğiz arkadaşlarım. Yollara düşeceğiz. Kızları orduya bırakacağız. Biz Alişim'le kayınpederime gideceğiz.
Bir şey olmaz mı?
Ve çıkış yapıldı arkadaşlarım.
O ayakkabı.
Beraberce. Aha, köpek getirmiş işte. Kimin ayakkabısı?
Bilmiyorum ki.
Talih yengemlerin falandır belki.
Onu ben bilemem.
Araç geliyor.
Hiç geliyor evet.
Yeni geldik ya oraya.
Siz ne kadar güzel olmuşsunuz.
Ya.
Siz bunları Yeliz çalarlar bak.
Ay.
Çal.
Eniştemiz var yanımızda
Teşekkür ederiz Serkan abi.
GPS var GPS.
çalmasınlar diye.
O zaman bir şey olmaz, kaybolmazlar. Siz ne yapıyorsunuz?
Talih yengemin oğlu Serkan kızların çocukluklarını, yani küçüklüklerini, bebekliklerini bildiği için <laughs> çok şaşırdı şimdi bu son halini görünce. Ondan sonra işte Talih yengemi falan sordum. Alişimi de alayım şöyle. Talih yengemi falan sordum. Köyde cenaze var. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Annemin kuzeni oluyor arkadaşlar Necla teyze. Rahmetli oldu. Bir anda hastalandı falan öyle. Allah mekanı cennet eylesin bütün ölmüşlerimizle beraber.
Amin.
Annem babamdan dolayı şey yapamadı. Bizim de çıkmamız gerekiyordu. Öyle Talih yengemi göremedik.
Olsun, görürüz ya Allah.
İnşallah görürüz.
İnşallah, inşallah.
Yarın öbür gün Allah nasip ederse görürüz bakalım.
İnşallah.
Şimdi kızlar Ordu'nun tadını çıkaracaklar.
Amin.
<laughs> Gezecekler, dolaşacaklar azıcık böyle.
Evet. Evet, güzel olur ya.
Gelmişken memleket havası alsınlar. İnsan memlekete niye geliyor Ali? Gezmeye, dolaşmaya, hava almaya.
Sordun ve söyledin evet.
Evet. Yardımcı olayım dedim. Sanki bir an böyle söyleyemeyecekmişsin gibi geldi de. <laughs> İşte biz de kayınpederime geçeceğiz. Kızlarla haberleşiriz ama kızlar sonradan siz gelirsiniz artık. Bir ayarlayın, bakın, gezin, dolaşın.
Tamam anneciğim.
Onların da arkadaşları falan var. Onlarla buluşacaklar. Öyle. Bizde durumlar böyle. Yine uyumadık. Kızlar da uykusuz, ben de uykusuzum. <laughs> Bir gün acısını çıkaracağız bu uykusuzluğun ama bakalım ne zaman.
Evet ya. Kesinlikle. Ama ne zaman acaba? Bakalım.
Hadi gidelim bakalım. Bugün de böyle başlattık, devam ediyoruz. Hep güzel günler göstersin Rabbim diye dua ediyorum biliyorsunuz. Hep güzel günler göstersin Rabbim hepimize.
Amin. Amin.
Minnoşum. Çok kısa oldu bu ya minnoş ya. Çok kısa oldu ya. Çok kısa oldu. Gidiyorum ben ya. Gitmeyeyim mi? Hadi şimdi arabayı çevirmiş bile hemen.
Cuma ya bu yarın.
Minnoş da orada bak bak. Bak.
He?
Arkada kedi kedi.
Ben onun bir gözü kör senin ki üzümün.
Evet. Arkadaşlarım biz Bafra'ya dönüyoruz. Aslında dönmeyecektim, ben kalacaktım ama haftaya kayınvalidemlerde işte mevlüt planlıyorlarmış. Ali de şimdi haftaya gelmesi gerektiği için bir dedim hani ben gitsem mi, haftaya mı gelsem? İşte bir netleştiremedik. Sonradan da gideyim dedim. Haftaya çünkü gelince hadi diyecek bana. <laughs> Fazla kalamayacağım. Anneme danıştım, sordum.
Annesi de git dedi.
Annesi de git kızım dedi.
Ne?
Şu an ben yapıyorum, idare ediyorum dedi.
Bakıyorum şimdi bir ihtiyacımız yok. Allah'a şükür olsun her şey yolunda. İyi kötü bakıyorum. İyi bakamasam kötü bakıyorum. Kötü bakamasam iyi bakıyorum. Allah hastane köşelerine düşürmesin Rabbim.
Amin.
Ne yapalım?
Selamımız da okunuyor yarın cuma.
Ha, kuzenim 36 gün diyende gitti. Hiçbir şeysi yoktu.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Hiçbir şeysi yoktu derken vücudunu sarmış arkadaşlar. İhmal etmemek lazım işte. Sağlık ihmale gelmiyor.
İyi de <clears throat> bir sancılanmış bir gitti.
Hadi.
Ta o gidiş o gidiş. Ta yok. Gitti.
Allah şifa versin bütün şifa bekleyenlere.
Allah. Hastane kapısına Allah Allah diyenlere şifalar versin. Ölenlere rahmet eylesin. Duranlara şifa versin.
Amin.
Geride kalanlara sabır versin.
Amin.
Ne yapalım?
Amin. Annem sesleniyor. Ali bir diyeceğin var mı? Git güle güle diyor. Duyuyor mu Ali seni?
Duyar duyar.
<laughs> Yok, kapalı araba kapalı, kapıları kapalı.
Hadi. Hadi.
Sela okunuyordu. Çok böyle şey olmadı sesimiz. Ha, annem sana bir şeyler diyordu Ali.
Aha dur. Ali git güle güle. Allah yolunu açık etsin. Hadi. Hadi git güle güle. Hadi. Sağ ol.
Heh.
Kolaysa başına gel.
Gelmesin anne, öyle dua edilir mi? <laughs> Hadi bakalım. Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi güle güle.
Haftaya gelirim ben.
İnşallah.
Allah izin verirse. Minnoşlara da mama getireceğim. Mamik getireceğim çocuklarıma. En çok ondan da gidiyorum arkadaşlar. Çuval alacağım, getireceğim onlara.
Unutmuşum vallahi bu sefer. Heh, haydi bakalım. Hadi minnoş.
Hadi.
Hadi, hadi hoşça kalın.
Ayakkabımı oraya götürmüş, bekliyor yanda.
<laughs> Yaramaz. Yaramaz çocuk.
He.
Oyun oynayacak. Sıkılıyor köyde.
He, sıkılıyor.
Hadi Allah'a emanet olun anne.
Hadi güle güle. Bir oynayan yok onlar.
Yani.
Olsa yapmayacak da. Kediler kaçıyor hep.
Yani.
Ta yakalayamıyor kedileri sırtında.
Değil mi?
Değil mi oğlum? Çok tatlı benim. Bıdığım. Bıdığım benim, bıdığım. Çok tatlı. Çok, çok, çok tatlı bıdığım.
Ha, sev beni diyor işte.
He.
Sev beni. Ha, Ali Bey beklemiyor. Hadi görüşürüz anne.
Hadi kızım güle güle. Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi yine konuşuruz telefonla.
Tamam. Tamam anne. Hadi görüşürüz. Ben kızlarla da vedalaşmadım. Bir anda gelişti durum. Kızlarımı da göremeyeceğim son kez. Bıdık haydi hoşça kal. Montum orada değil mi benim Ayla?
Hadi. Hadi güle güle.
Hadi Allah'a ısmarladık anne.
Hadi güle güle.
Üf. Gidelim bakalım arkadaşlar. Hiç yani gitsem olmuyor, kalsam olmuyor, o derece bir durumdayım yani. Ta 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 tam Yeliz bacınız evine, ocak başına geldi, geçti arkadaşlar. <laughs> Klinikten Cansu'yu da aldık. Biz Cansu klinikten çıkmıştı, yol üstündeydi. Aldık işte, beni şuradan alın dedi. Onu da aldık. Evimize geldik güzel arkadaşlarım. Valla geldim, aklım annemde babamda kaldı. Gelmeyecektim, aklım çocuklarımda kalacaktı. Caner birazcık rahatsız. O yüzden haftaya da Ali'nin işte Ordu'ya dönme işi olacağı için kayınvalideme Kur'an okutmayı planlıyorlarmış. Bugün ablamla konuştuk. Kayınpederimin yanında görümcem var biliyorsunuz. O geldi işte. İşte konuşuldu hani Kur'an okutmayı düşünüyorduk falan diye. Nasıl yaparız, nasıl ederiz? Hani ya haftaya ya öbür haftaya diye konuşulmuş. Netleştirememişler. Yani bir planlama var. O plana ayak uydurmak için bizim de hani ben Ordu'da kalsaydım Ali gelecekti. Sonra beni alıp dönmek isteyecekti dolayısıyla. Ben de şimdi kızlarla burada gezip dolaştık. Bir şeyler yapamadım. Kirli sepetimiz falan hep dolu. Cansu yoğun çalışıyor. Caner de üniversiteye hazırlanıyor biliyorsunuz. O yüzden geldim evime, ocağıma geldim arkadaşlarım. Evet, aklım annemde babamda kaldı ama çocuğumun düzenini de sağlamam gerekiyor. Yani Caner'in düzenini de sağlamam gerekiyor. Bu anlamda gelmek durumunda kaldım yani arkadaşlarım. Ama babamı iyi gördüm çok şükür Allah'a. Babam iyi maşallah. Allah hani bundan kötüye düşürmesin. Annem de bakıyorum ben kızım, hiç aklın geride kalmasın, gözün geride kalmasın dedi. Öylelikle geldim yani.
Öyle. <laughs> Diyorum ya, yarım orada kaldı, yarım burada. Ah gurbetlik, ah gurbetlik, zalim gurbetlik diyelim arkadaşlar. Ne yapalım? Şu tencerenin kapağını da kapatayım. Modum da çok yok aslına bakarsanız. Biraz değil, bayağı bir hani böyle üzgünüm açıkçası. Onu da anlatırım artık size. Şöyle bir toparlayayım ben evimi birazcık. Makineye çamaşır atma işine falan bir bakayım. En azından ayırırım çamaşırı ya da otururum. Başım da çok ağrıyor. Yol beni yordu arkadaşlarım. Yol beni yordu. Diyorum ya böyle aklım kaldı. Üstümdeki de su. <laughs> Suyu doldururken kazaklara geçiş yaptım. Ama hava çok güzeldi orada. Mont giymedim yani üstüne. Yanıma almıştım kayınpederime giderken. Öyle işte. O zaman azıcık daha ben çocuklarımla bir sohbet muhabbet edeyim. Şuraları da bir toparlamaya başlayayım. Gördüğünüz gibi airfryer'ımız çıkmış. Çocuklar böyle idare ediyorlar. Yani yapabildiklerini yapıyorlar, doyuruyorlar kendilerini. Sağ olsunlar ama evin düzenini de sağlamak şart bacım, şart. Hadi geçiyorum ben. Güzel arkadaşlarım, akşamı sabah ettik, karşınıza gelemedim. Kameramı da ayarlayayım şöyle. Tipim mipim kaydı var ya, böyle o kadar şey hissediyorum ki kendimi. Toparlamam gerekiyor hissediyorum ki yorgunluktan orduya gitken. Yoruldum yani. Bunu insani duygular olarak söylüyorum. Yani hayatın içinde yorgunluk denen bir şey olduğu için söylüyorum. Kimse farklı tarafa çekmesin lütfen. Kızlarımızı götürdük. Kızlarla vedalaşamadığım için üzüldüm biraz da. Modum falan düştü. Ama olsun dedim, sağlık olsun. Çocuklar da çok üzüldüler. Hala vedalaşamadık falan diye görüntülü görüştük falan. Dedim yavrum bak, vedalaşmalar eskidendi. Şimdi akıllı telefonlar var. Özlediğin an arıyorsun, açıyorsun. Karşında dedim hani böyle Allah can sağlığı versin. Selamımız da okunuyor. Vallahi Ali Cansu'yu götürdü arkadaşlar. Kahvaltı için çay o demledi. Ben Cansu'yu götüreyim geleyim dedi. Ondan sonra aradım, Ali gelmiyor musun dedim. Ben dedi camiye geçiyorum Yeliz dedi. Tamam dedim, Allah kabul eylesin. Selamımız da okunuyor bugün cuma. Rabbim okunan bütün güzel ezanlar, dualar hürmetine bütün dualarımızı, dileklerimizi kabul eylesin. Rabbim sağlıktan, sıhhatten ayırmasın. Sevdiklerimizin kötü gününü en gecinden göstersin. Acı gününü en gecinden göstersin, yaşatsın. Güzel güzel sağlıkla, huzurla yaşamayı nasip etsin Rabbim. Güzel bir şekilde yaşamayı nasip etsin Rabbim hepimize. Şimdi Bir taraftan işe koyulacağım arkadaşlar. Videomun kapanışını da yapamadım. Modum da yok dedim böyle kızlarla vedalaşmadan işte geldik. Hani o kalacaktım, kalmamam gerekti. Yani kalmamam gerek derken buna hani ben karar verdim. Yani evimiz mi, baba ocağım mı? Haftaya da şimdi gitme işi tekrardan olacağı için Ali gelmişken seni götüreyim diyecekti bana. Yani kesinlikle öyle diyecekti. Ve ben de şimdi hani kirli sepetleri dolu, o dolu, bu dolu, evinde böyle hani gezmeyle, dolaşmayla, uykusuzlukla geçince evimin rutinini de hani sağlamam lazım. Çocuklarımın rahatı için, Cansu'nun, Caner'in rahatı için. Öyle karar verdik geldik. Bir de ben ne yapmışım biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç inanın var ya, Allah korumuş, verilmiş sadakamız varmış. Patlasa matlasa, gerçi patlamama garantisi var düdüklü tenceremizin de. Şimdi biz Ordu'ya giderken arkadaşlar ben dedim ya size taze fasulye pişirdim, koydum düdüklüye. Birine fasulye koydum, birine yeşil mercimek çorbası koydum. Ben ne yapmışım? Düdüklünün altını kapatmamışım arkadaşlar. Hatta tencereyi açtım ben. Çorba pişmiş mi pişmemiş mi baktım, karıştırdım. Kapağını tekrar kapattım. Ezanımız okunuyor. Ben sela dedim ya. Herhalde sela dedim. Neyse. Kafam o kadar dolu ki arkadaşlar. Gerçekten hani ben yani yetişmekte, böyle hayatın içindeki koşturmacaya, rutinlere yetişmekte, sosyal medyaya yetişmekte birazcık zorlandım. Herhalde ondan diyorum böyle dalgınlığım falan. Düdüklü tencerenin altını açık bırakmışım. Caner eve geldi. Anne dedi, evde bir şey mi yandı dedi bana. Kapıdan, dış kapıdan girer girmez aradı beni. Evde bir şey mi yandı anne, ev çok ağır yanık kokuyor dedi. Ondan sonra yok yavrum dedim. Annem, annem dedi, tencerenin altını açık bırakmışsın, düdüklü tencerenin altını açık bırakmışsın dedi bana. Ne diyorsun yavrum dedim ki Caner'in de bir planı vardı. Yani programı vardı, iptal olmuş, o yüzden eve erken geldi. Yani <laughs> 3 saat düdüklü tencerenin altı 3 saat boyunca açık kaldı arkadaşlar. Ama tencerenin kapağını açtım ben, dediğim gibi pişmiş mi baktım, karıştırdım. Hani böyle buhar atma kısmını da buhar atılmayacak şekilde getirdim arkadaşlar. Ondan sonra Caner bir açtı. Anne dedi, kapağı açınca daha çok yanık koktu evin içi falan dedi. Dedim camları aç, kedilere de dikkat et, havalandır yavrum evi güzelce dedim. <laughs> Böyle tencereyi ters çevirince kek gibi düşmüş arkadaşlar <laughs> çorba. İyi dedim yavrum, hani en azından tencerenin hani şeyi olmayacak. Tencere dedim temizliği zor olmayacak. İyi tarafından bakalım falan dedim. Cansu da diyor ki anne diyor. Fasulye de diyor bir tane böyle taze fasulye yaptım ya. Fasulye de diyor biri pişmişse biri pişmemişti anne diyor. Onu da ben şimdi böyle konserve yapıyordum ya arkadaşlar. Konserve yapıyordum, pişiriyordum, kaynatıyordum. Çiğdem dondurucuya attım ya.
Onu ben unuttum. Böyle 7-8 dakikada o da pişer diye düşündüm. Aklım da ona gitti. Fasulye pişmemiş, çorba yandı. Birini pişiremedim, birini yaktım. Hani bir acayip gündü yani, böyle bir telaşlı, panikli gündü. Öyle işte. Durumlar böyle güzel arkadaşlarım. Ben de durumlar böyle. Geldim karşınıza, olduğu gibi de anlattım. Şimdi günümüze başlayacağım Allah izin verirse. Türk kahvemi yaptım, içtim. Videomuzun açılışını da yaptım. İnşallah devamını da getirebilirim. Şu işimi gücümü bir ayarlayayım, halledeyim. Güzel güzel karşınıza gelmek için çabalayayım arkadaşlar. Destekleriniz, yorumlarınız, beğenileriniz çok kıymetli. Abonelikleriniz çok kıymetli. Zaman zaman çok güzel videolar da gelebiliyor. Zaman zaman böyle sohbetli videolar da gelebiliyor. Hayatın içinde ne varsa onu paylaşıyoruz. Onunla geliyorum karşınıza. Şeyi de söyleyeyim, aynı zamanda ona da çok üzgünüm. Halama çok üzgünüm arkadaşlar. <laughs> Ağlamadan tamamlarım inşallah. Halam yoğun bakımda ve durumu hiç iyi değil. Dün işte kuzenimle konuştum. Halamın torunuyla konuştum. Kuzenimin çocuğuyla. Doktor hani her günden güne organları iflas ediyor demiş. Eniştem öldükten sonra, eniştemi kaybettikten sonra eniştemin cenaze günü beyin kanaması geçirdi halam. Ondan sonra yoğun bakımda yattı. Bir eve çıktı. Bir hafta 10 gün sonra tekrardan beyin kanaması geçirdi. Yoğun bakım. Saklama alanım doldu <laughs> arkadaşlarım. Videolar birikmiş. Hemen onu sildim. Ağlamamam için bana <laughs> Rabbim bir şey yaptı, böyle mola verdirdi. Öyle işte yani, halam toparlayamadı eniştemden sonra. O tonton halam. Daha önce videolarımda görmüştünüz, böyle eniştemle beraber çekmiştim onları da videoya. Böyle işte bu YouTube kanalı hayatın içini çekince böyle anı defteri gibi oluyor. Ne anılarımız var, ne geçmişimizde neler neler yaşamışız, neler neler var buralarda. O yüzden de çok seviyorum YouTube'u. Rabbim şifa versin diyeceğim ama arkadaşlarım hani Allah'tan umut kesilmez. 88 yaşında yanlış hatırlamıyorsam. Nasıl dua edilir onu da bilmiyorum. Biliyorum da söyleyemiyorum yani, burada söylemek istemiyorum. Hani Rabbim en güzelini bilir, en hayırlısını bilir. Allah'ım şifa versin bütün hastalarımıza, bütün Rabbimin hasta kullarına Rabbim şifalar nasip eylesin. Buradan da yazan arkadaşlarım oluyor. Yeliz'cim hastam vardı, gelemedim, bakamadım. Eşim rahatsız diyen, kötü hastalıkla savaşıyor diyen arkadaşlarım var. Allah'ım herkese güç kuvvet versin. Böyle sağlık sıhhat versin. Şifaların en güzelini, en kolayını, en hayırlısını tez zamanda nasip etsin, versin. Çok güzel bir aile olduk. Gerçekten çok güzel bir aile olduk. Beni her halimle karşınızda Karşınıza alıp kabul ettiğiniz için de size teşekkür etmek istiyorum. Ne olursa olsun vazgeçmediğiniz, desteklemekten, sevmekten vazgeçmediğiniz için de teşekkür etmek istiyorum. Cansınız gerçekten YouTube ailem, yeriniz başka. YouTube'un yeri de başka, Instagram'ın yeri de başka, sosyal hayattaki arkadaşlarımın yeri de başka. Çok güzel bir aile olduk. Çekirdek ailemin yeri zaten bambaşka. Bana destek olan, kıymet veren, değerli gören bütün güzel arkadaşlarımdan Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görmüyorum, bilmiyorum, tanımıyorum. 20-30 dakika karşınıza geliyorum. Ama siz beni tanıdınız, niyetimi gördünüz, bildiniz. Anladınız ya siz beni. Çok teşekkür ederim. Yani beni yıllardır tanıyıp da sizin kadar tanımayan, tanımak istemeyen o kadar çok insan var ki. Söylenecek hiçbir şey yok. Allah herkesin kalbine, gönlüne göre versin güzel arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok konuştum. Böyle sohbet vlog gibi oldu. Yine de karşınıza gelmek istedim. Haberdar etmek istedim sizi son olanlardan. Elimden geldiğince gelmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama yolunda götüremiyorum. Yani gördüğünüz gibi götüremiyorum. Bir yerler hep eksik kalıyor, yarım kalıyor. Allah inşallah her şeyi yolunda götürmeyi nasip etsin. Sağlıkla, sıhhatle her gün buluşabilmeyi nasip etsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun güzel arkadaşlarım. Öptüm hepinizi. Sımsıkı sımsıkı sarıldım. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.